Bir balığa antidepresan verme fikri kulağa son derece saçma geliyor, değil mi? Düşünsenize, bir insan neden bir balığa antidepresan vermek ister ki? Fikir saçma olsa da dünyanın pek çok yerinde pek çok insan bunu her gün yapmaya devam ediyor. Tabii ki bilerek ya da isteyerek değil. Fakat kendi vücut atıklarıyla, idrar atımıyla denize karışan bu antidepresan kalıntıları balıkları ve diğer bütün deniz canlılarını etkiliyor. Ve bunun onların davranışları üzerinde de bir takım etkileri var. İşte bunu araştıran bir çalışmayla alakalı enteresan bulguları ve antidepresana maruz kalan balıkların davranış değişikliklerini anlatacağım bu videoda size. Batı Avustralya Üniversitesi'nde yapılan bu çalışma, antidepresan kullanan bireylerin organik atıklarının deniz canlılarını nasıl etkilediğini konu almış. Özellikle de deniz canlılarının, balıkların davranışsal anlamda antidepresandan nasıl etkilendiklerine bakmışlar bu çalışmada. Kullandığımız antidepresanların vücudumuz bir kısmını alıp işleme tabi tutarken geri kalan kısmını atık olarak idrar yoluyla dışarıya atıyor. Ve bu atıklar tabii ki haliyle suya karışıyor. Ve bu arıtma tesisleri de yeterince bu antidepresanları filtreleyemediği için denize ya da okyanusa ulaşan bu biyolojik atıklar adeta balıkların antidepresan almaları gibi bir etkiye maruz kalmalarına neden oluyor. Antidepresanlar tabii ki insanlar için tasarlanmış ilaçlar, fakat bunların diğer canlılar üzerinde de önemli etkileri var. Ve bu çalışmada özellikle lepistes türü balıklar incelenmiş ve antidepresana maruz kalan bu balıkların karakteristik özelliklerinde çok belirgin bir takım farklılıklar gözlenmeye başlanmış. Bu balıklar antidepresana maruz kaldıktan sonra adeta kendi karakteristik özelliklerini kaybetmeye başlamışlar. Ve birbirlerini kopyalayan, birbirlerini tekrarlayan davranışlar sergilemeye başlamış balıklar. Ve araştırmacıların tabiriyle adeta balıklar zombi gibi birbirlerinin hareketini istemsizce tekrarlayan ve asla kendilerine özgü karakteristik özellikler sergilemeyen bir yapıya bürünmeye başlamışlar. Araştırmanın yöneticisi Giovanni Polverino, antidepresan kullanan balıkların adeta bir zombi gibi istemsizce birbirlerinin hareketlerini tekrarladıklarını ve bunun özellikle de büyük balık sürüleri için çok büyük bir tehdit olduğunu söylemiş. Çünkü balıklar bazen hatalı bir karar verdiklerinde ve bunu hayatlarıyla ödediklerinde diğer tüm balıklar da bunu kopyalayarak istemsizce aynı kararları verebiliyorlar.
Çünkü kendi karakteristik özelliklerini yitirince balıkların kendine özgü davranışları da artık sona ermiş oluyor. Dolayısıyla bu balık popülasyonu için, özellikle de büyük balık popülasyonları için çok ciddi bir tehdit olarak karşımıza çıkıyor. Aslında şu ana kadar antidepresanların hayvanlar üzerindeki etkilerini inceleyen pek çok çalışma yapıldı. Ve balıklar üzerinde de antidepresanların, özellikle fluoksetinin etkisini araştıran çok fazla çalışma var. Fluoksetinin balıklardaki beslenme ve üreme alışkanlıklarını olumsuz anlamda etkilediğini gösteren bulgular da var. Fakat bu araştırmalar çoğunlukla ortalama verilere dayanan çalışmalar. Ancak bu videoda size bahsettiğim araştırma 3600 Lepistes türü balık üzerinde yapılan, neredeyse onların her birinin davranışlarını ölçen bir çalışma olması açısından son derece önemli. Bu araştırmada 3600 Lepistes türü balık 3 farklı gruba ayrılıyor ve birinci gruptaki balıklar tamamıyla temiz bir suyun içerisindeler. İkinci gruptaki balıkları doğal yaşama ait bir suyun içerisine bırakıyorlar ve üçüncü gruptaki balıklar ise fluoksetine, antidepresana maruz kalmış bir suyun içerisine bırakılıyor. Ve araştırmanın bulgularına göre antidepresana maruz kalan balıklar diğer balıklara kıyasla neredeyse bütün karakteristik özelliklerini yitiriyorlar. Ve birbirlerini kopyalayan, istemsizce tekrarlayan adeta birer zombiye dönüşüyorlar. Hiç şüphesiz yeryüzündeki her insan doğadaki diğer bütün canlıları besliyor. Bir avuç insan onları sevgisiyle ve insanca dokunuşlarıyla beslerken geri kalanımız onları maalesef atıklarıyla besliyor. Her yıl sayısını bilemeyeceğimiz kadar çok deniz canlısı yemek borularına tıkanan plastik atıklar nedeniyle ölüyor. Bırakın bilerek ya da isteyerek verdiğimiz zararları, farkında bile olmadan, hatta sadece atıklarımızla bile öldürdüğümüz canlıların sayısı hakkında hiçbir fikrimiz yok. Yaşamak için her türün bir diğerine muhtaç olduğu bir ekosistemde yaşıyoruz. Fakat göz ardı ettiğimiz bir şey var. Diğer canlıların yaşamak için bize ihtiyacı yok. Fakat bizim yaşamak için onlara ihtiyacımız var. Ve aslında biz onları öldürerek kendi sonumuzu hazırlıyoruz. Bir Kızılderili atasözünde ifade edildiği gibi, yeryüzü bize atalarımızdan miras kalmadı. Biz onu çocuklarımızdan ödünç aldık.